Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün bilmiyorum ne yapacağız ama bir saldırı yapacağımız kesin. Evet, birliklerimiz olmuş mu bakalım. Hemen oyunumuz dolu olsun. Mesaj gelmiş, neymiş? Hı, boş ver. Büyü fabrikamız dolu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz yüz bin altınım oldu. Tekrar topladım. dört günümüz kaldı bu arada. Cumartesi bitecek ve Belediye binası yedi için e, şey video çekeceğim. Bu arada buradan basalım bir şunları. Tekrar. Bunları da oraya koysun. Hmm, bakalım. İyiyim. Şimdi rakip arayalım. Ve ve bu kadar noob bir köy görmedim hayatımda. Ama almayacağım tabii. Çok ezik bir köy. Hadi rakip bakalım, çık. Rakip arıyoruz. Jingle Bells şarkısı, şarkısı gibi. Yani düzgün bir e, rakip çıkmazsa arkadaşlar videoyu keseceğim. Ben geri döneceğim tekrar size. E, dört tane daha arayalım. Buna dalalım mı? Yok, dalmayalım. Buna dalalım. Tamam, bu güzel. Buna dalalım. Hmm, Klan Kalesi'ni bir yoklayalım tabi. Buraya bir tane. Tamam. bir, iki, üç. Tamamdır. Buradan süpürebiliriz. Aynen arkadaşlar. Buradan şey yapalım. Şimdi bir, iki. Duvarımızı kırdık. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan bir dalalım. Hop, bütün evleri koyduk. Uhu. Dalalım bunlara biz. Ana bacı dalalım.
Tamamdır arkadaşlar. Koyduk. Şifacıyı harcamamıza bile gerek yok. Bir yıldızımızı aldık. Buradan dağıtalım okçuyu. Yani koyalım okçuyu. Belediye binasında aldık zaten. Hiç gerek yok arkadaşlar. Aynen. İki yıldızı aldık. Hmm, bu bölümde bir milyon para yaparsak sevinirim. Zaten üç yıldızı aldık bundan. Garantiledik arkadaşlar kesin. Hmm. Başarılı bir saldırı oldu. Rakibin kalkanını on altı saatliğine etkinleştirdik ama boş verin. Olan bize oluyor. Ganimet bize. Her şey bize yani. Tamamdır. üç yıldızımızı aldık. Hemen bir çıkalım. Birliklerimizi eğitelim. Hah, yıldız bonus, bonusumuz da olmuş. Ve bir milyon paracıklar gelsin arkadaşlar. bir milyon doksan üç bin altınımız oldu. Çünkü biriktiriyorum arkadaşlar. Ee, nasıl desem, belediye binası yediye geçtiğimizde bir milyon gizli Tesla, bayağı on iki on beş bin, dört yüz bin şey havası olması, havan, duvarlar falan top derken buna iki milyonu bulacak zaten. O yüzden arkadaşlar ganimet biriktirmeye karar verdim. Yani ganimeti biriktirip duvara mı bassam diye düşünüyorum. Altını kolay topluyoruz bu bölümlerde. Gördüğünüz gibi iksirimiz de fazla. Ee, onu laboratuvar ve büyü fabrikası için biriktiriyorum arkadaşlar. Heh, bu arada klan şeyi başlamış. Bakalım Joseph T R saldırıyor. Nasıl bir savaşmış. Evet, çok noob bir kör arkadaşlar. Eğlencesine saldırıyor zaten bizimkiler. Hmm, çok ezik bir klan geldi karşımıza. Oyuncular ezik. Hep ezikleri almış. Yani klana. Ya klana değil de klan savaşına hep ezikleri almış. Zaten yendi arkadaşlar. Çok saçma bir şey. Yani arkadaşlar. Diğer videoları da izletelim. Hmm, İtke doksan dokuz. Hmm, yani Tuna arkadaşımız yaptı. Onun üç, dört hatta beş hesabı bile olabilir. Bilmiyorum, ya dört ya beş hesabı vardı. Böyle eğlencesine bir saldırı yaptı. Yine izleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, hemen birliklerimizi eğitelim. Hmm, birlik ne eğitecektik biz? Ha, şifacımız kaldı tabi. beş. Tamamdır arkadaşlar. on dev buraya. Hmm, otuz üç tane okçu. dört tane duvar kırıcı. Ha. Şey on altı tane devde unuttum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Hemen, hemen bir şunu toplayalım. Zaten arkadaşlar kolay bir şey olacağı için. Bakın size e, liderimizin yaptığı bir saldırıyı daha göstereyim. Hmm, ne gördüğünüz gibi güzel bir köy diyebilir miyiz bilmiyorum ama onu benim sormam lazım. Bence çok güzel değil. Duvarları duvar bakımından çok güzel. dokuzuncu seviye. Yani adamda atıcı açık ha? Adamda atıcı açık. Yuh. Adam büyücüleri saldı arkadaşımız. üç tane Pekka'yı yok. üç tane Pekka'yı yolladı. Aynen arkadaşlar. Bir tane gizli Tesla çıktı orada. Bir tane dondurma büyüsü attı. Ve geçti. Tekrar bir dondurma büyüsü daha. Oraya arkadaşımız bir deprem atıyor. Bir tane öfke var orada. Bir tane zıplama var. X yayları golemleri haşet etmeye çalışıyor. Devler X yayını alıyor. Bir tane X yayını gizli Tesla'da büyücüler tarafından gidiyor. Hmm, diğer X yayı da gidiyor büyücüler tarafından. Hmm, büyük koruyucunun yeteneği kullanıldı okçu kraliçenin de. Eğer arkadaşımızın Barbar Kralı yanında olsaydı belki şurayı, yani şuraları alabilirdik. Burayı falan. Şu dıştaki altınları falan. Hem şu kalan üç tane okçu sayesinde hmm, klan kalemizin yüzde hasarını arttırdı. Yani klan savaşında hasarı arttırdı. Gördüğünüz gibi hızlandıralım arkadaşlar. Buradan iksir deposuna geçiyor. Biraz ganimet alıyor. Yani biraz.
on bin civarı bir ganimet alıyor. Hmm, savaş haritasına gelelim. Hmm, bakalım. Evet, bizim liderin köyünü göstereyim size ben. Tuna, İrfan Tuna. Gördüğünüz gibi üç tane eksi iki, biri bir. Onu da basacak arkadaşımız. Evet, gördüğünüz gibi büyük koruyucusu var. Hmm. Barbar Kral on dördüncü seviye, Okçu Kraliçesi on bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hmm, Damir'i göstereyim size. O da güzel oynuyor arkadaşımız. Gördüğünüz gibi. İki tane eksi var. İkisi de iki. Bir tane gizli Tesla'sı üç. Yani üç tane gizli Tesla'sı üç dedik. Diğer Tesla nerede? Hah, üç tane gizli Tesla'sı üç. Bir tanesi iki. Onu da basacak arkadaşımız. Evet arkadaşlar. Bir tane savaş yaptık. Bu bölümde. Yani biraz birlikler sorun çıkardı bize. Ne desem, ne yapsam bilmiyorum ama şuradan bir biraz altın alsak mı? Mı? Ben şuraya şuradan biraz altın alırız en azından. Aynen, biraz altın aldık. Tamamdır. iki dev dokuz okçu. Hmm. bir iki bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Şunu şöyle yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Hmm. Nasıl desem yani hangi videoları çekmemi istiyorsunuz yorumlara yazın. Bir daha soruyorum arkadaşlar. Hmm, Clash Royale mi? Clash of Clans mı? Boom Beach mi? Yani FIFA on beş mi? Asphalt sekiz mi? Kafa topu mu? Yani söyleyin, yorumlara yazın. Hangi videoları çekmemi isterseniz. Hmm, gördüğünüz gibi beş yüz binimiz var. Ben bunu bir milyon hatta hmm, bir milyon üç yüz bin yapmayı planlıyorum iksiri. Yani büyü fabrikasını ve laboratuvara basacağım. E, İksirle basacağımız çok şey var arkadaşlar. Bunları iksirle.
Bunlar da yükseldi. bir milyon beş yüz yapıp bunu basmayı planlıyorum. Belediye binası yedi geçtim ve ilk işim o olacak arkadaşlar. Bir tane inşaatçımız boştaymış. Bir şeyi basıp çıkalım arkadaşlar. Hmm, neyi basalım? Yani neyi basayım? Hmm. Evet arkadaşlar. Şunu basmayı planlıyorum. Hmm. Dev bombayı basmayı planlıyorum ama çok para gidecek. Parayla yapılan bir şey olsun. Para çok nasıl olsa. Yani. Şimdi beş yüz bin verip bunu almaya gerek var mı? Bilmiyorum ama. sekiz yüz bin buna vereyim mi vermeyeyim mi açıkçası arkadaşlar. Kararsız kaldım. Hmm, en iyisi ben şey basayım. Şu altın madenimine onlardan bir tane basayım. Hmm, şunu dokuza basalım arkadaşlar. Tamamdır. Yok, bunu basmayalım arkadaşlar. İptal edeceğim. Hmm. Şunu basalım. Bunu da sekize basalım. Yavaş yavaş basmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ne söyleyeceğim yani son bir videoda izleteyim size. Gördüğünüz gibi çok noob bir köy. Hmm. Hemen çok kısa bir savaş arkadaşlar. Arkadaş klan kalesini yokluyor. Klan kalesini yok ediyor. Etraftan böyle Barbar Kralı yolluyor. Bir yıldırım. Barbar Kral köy binasını alıyor orada. Barbarları yolluyor. Ondan sonra bütün köyü almış oluyor. On okçusu artıyor bile arkadaşın. Hmm, bir videonun daha sonuna gelelim. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.